Kişinev'i gezerken Alexander, eğer dedim Moldovanları ve Moldova'yı daha yakından tanımak istiyorsanız mutlaka orayı ziyaret etmemiz lazım dedi. Ve oraya geldik. Kişinev'den yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta bir yer. Orheul Vechi. Köyün içinden yürüyerek tepeye kadar çıkıyoruz. Peki şöyle Moldovan köylerinden mi bahsetsem?
Evlere çok iyi bakıyorlar. Yani bizim de atasözü var abi. Yani nasıl anlarsın bir Moldovan tatilde olduğunu? Eğer kapıda kum varsa, yani inşaat malzemeleri getirdiyse o zaman adam tatilde yani. Çünkü tatilde bile yani evi bakıyor, bir şey yapıyor, bir şey tamir ediyor, tamiratı yapıyor.
Ev tamiratı yapıyor.
Bir Türk kültürü Moldova'dan çok yabancı değil yani, böyle söyleyeyim. Yani Türk kültürü de bize yakın geliyor yani bazen konularda.
Tarihteki o yakınlıktan tabii birbirine geçmiş kültürler.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
En başta da zaten yemek olur böyle kültür aktarımlarında.
<laughs> Aynen.
Bir dil bir de yemek.
<laughs> Aynen. Aynen.
Buradan çıkacağız herhalde yukarı doğru.
Buradan evet yukarı doğru çıkalım.
Bayağı bir yol geldik. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağız. Böyle bir tepeye çıkacağız. Manzara güzelmiş. Manzarayı görmek için tabii biraz yorulmamız gerekiyor. Wow. Buraya kadar yorulduk ama gerçekten manzara çok güzel bir manzara. Aşağıdan su akıyor ve tarlalar var. Burası bir koy gibi böyle. Tarlaların etrafı da tamamen böyle taştan tepelerle, dağlarla çevrili. Sanki bir oymağın içerisinde bir yer burası. Gerçekten çok güzel. Tam zirvede birçok kültürde olduğu gibi mabet yapılmış, kilise yapılmış. Yeni bir kilise burası. Fakat bu kilisenin aslı aşağıda bir yerdeymiş normalde ve yerin altında. Şimdi biz de o yerin altındaki aslını görmeye gidiyoruz. Bir madene girer gibi giriyoruz kiliseye. Yerin altında böyle. Değişik.
Monk Efimi ile manastırı gezdik. Derviş.
<laughs> Nu, în turcește e derviş mâna.
Ya, <laughs> bir anlamda derviş gibi burada. Kendisi de burada yaşıyor. Yani balkon dediği yere çıkarttı bizi ama buradan aşağı bildiğiniz bir uçurum. Kendisi rahat duruyor burada, alışmış tabii. Biz fazla yanaşmıyoruz oraya. Anlattığına göre üçüncü yüzyılda burası keşfediliyor. Ondan öncesi bilinmiyor. Daha sonraları tabi buralarda bazı değişiklikler yapılmış ama o zamandan beri bilinen bir yer burası, kilise. Ve bu dağlarda yapılmasının nedeni de o dönemde Orta Asya'dan gelen göç, muhtemelen Türk göçleri. Oradan kaptırıp gelince onlardan kurtulmak için onların korkusundan böyle dağlara çekiliyorlar ve buralarda manastırlar yapıp buralarda yaşıyorlar. Sadece burası değil, ileriye doğru baktığınız vakit şöyle bu koyun kenarındaki o dağların her tarafında bu şekilde hem evler varmış hem de manastırlar varmış. Buralarda çok böyle önemli arkeolojik çalışmalar da yapmışlar. Yani şurada bakarsanız yerlerde deniz kabukları var. Yani burası bir zamanlar deniz altında bir yermiş. Böyle duvarlara banlar sıkıştırmışlar, demir paralar. Bunlar da tıpkı bizlerde hani böyle olur ya, ağaçlara çaput bağlamak veya göllere para atmak uğur getirsin diye burada da dağların oymaklarına paraları yerleştirmişler. Bir tanesi düştü, adamın dileğiyle oynamayalım, yerine koyalım. Burası da dervişin yaşadığı yer. Aa. Evet. Burası da manastırda keşişlerin yaşadığı yer. Şu görmüş olduğunuz her bir oymak, her bir bölme bir keşişin evi oluyor. Ve buralara gelip buralarda dünyadan bir anlamda ellerini eteklerini çekip sadece dua ediyorlar. Evlenmiyorlar ve zaruri ihtiyaçların dışında herhangi bir şekilde dünyayla bir irtibat kurmuyorlar. Buralarda ömürleri boyunca ölene kadar ibadet edip, dua edip Allah'a yaklaşmaya çalışıyorlar. Böyle baktığımız vakit belki size soğuk gözükebilir ama gerçekten içine girdiğiniz vakit havası muhteşem. Bir de buranın konumu da çok güzel olduğundan dolayı hava da güzel burada. Muhtemelen keşişler çok sağlıklı yaşıyorlardı. Moldova'dan, Romanya'dan, dünyanın değişik yerlerinden insanlar buraya ziyarete geliyorlar. Çünkü burası bilinen en eski Hristiyan kiliselerinden veyahut manastırlarından bir tanesi. Tarihi değeri yüksek bir yer.
Tarihte Romalılar burayı yüz beş yılında alıyorlar. Daha sonra iki yüz yetmiş beş yılına kadar Roma burayı idare ediyor. Fakat Romalılar iki yüz yetmiş beş yılında buradan ayrılıp gidiyorlar. Gitmelerinin temel nedeni de burada Orta Asya'dan gelen Türkler var. Yani Orta Asya'dan gelen o kavimler var. Kavimler göçü var. Gelen kavimlerle baş edemiyorlar. Baş edemediklerinden dolayı da Roma İmparatorluğu Tuna Nehri'nin öte tarafına geçiyor. Buraları bırakıyor. İşte aynı zamanlara denk geliyor buranın da tarihçesi. O zamanlarda buralarda yaşayan işte Hristiyanlar diyelim veyahut kilisedeki o keşişler hayatlarını o gelen kavimler göçündeki insanlardan koruma adına böyle dağlara çekilmiş ve dağlarda inzivaya geçip o şekilde hayatlarını sürüp ibadetlerini yapmışlar.